Merhaba arkadaşlar, Uras Oyunları'nın yepyeni bölümü değil, Don't Starve'ın ilk videosuna başlıyoruz. Bakalım sesim geliyor mu? Sonra direkt dünyamızı yaratarak başlayalım. Evet, sesim de geliyor. Play, New Game. Ben karakter olarak arkadaşlar en çok sevdiğim ve en kolay, yani en çok yararlandığım teyzemizi seçiyorum. The Libra F F F C Hiç no talking, yürümeyin falan. Gets bonus teknisyen, yani teknisyen leveli fazlaymış ve bu videolar 10 dakika olacak. Şimdiden sizlere söyleyeyim. Apple'ı hiç dünyaya oynamayacağım. Ya da bir bakayım şöyle ayarlarına dünyanın. Hiç dünyaya oynamayayım. Hile falan dersiniz sonra üf, hiç uğraşamam. Aa, çok güzel yapmışlar burayı. Aa, niye A dediysem ben bunu hep gördüm, teyze açana kadar canım çıktı lan benim. Wilson'la başladık. Sonra Wolfang çok güzeldi. Wolfang'la teyzeyi açtım. Ve böyle ruhlu, böyle ruhsuz bir tane kız. Ama Wolfang çok kolay korkuyor. Beyin işte, sallayın siz. 1 dakika 12 saniye, çok iyi. Oyun niye kasıyor? Evet. Hiç iyi görünmüyorsun. Gece olmadan, gece gelmeden bir şeyler bulman gerekiyor falan filan diyor. Oyun kasmıyor değil mi? Mis gibi. Biraz şöyle yakınlaştırayım. Şöyle. Arkadaşlar, bu oyuna başladığınızda ne gördüyseniz bulun, alın. Gördüğünüz gibi şu şekilde sapling, grass, ağaç, o tarz eşyalarınız var ve flint, tam. Çok iyi. Bu flint'le arkadaşlar buluyoruz ve hep burada böyle bir tane yer açılıyor. Bir dakika, şunu şöyle. Heh, tamam. Böyle burada bir tane yer açılıyor ve burada bir tane balta gördüğünüz gibi ve iki tane. O baltayı alıyoruz, tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi bir tane baltamız oldu. Bununla ağaç kesebiliriz fakat ben şimdi hemen ağaç kesmeyeceğim. Oyunda öldüğümüzde seri bitecek ve seri ne zaman biteceğini bilmiyorum. Ne kadar uzun yaşarsak o kadar iyi. Bunlar arkadaşlar, bir dakika şöyle döndüreyim. Evet. Şu gördüğünüz şey berry, yani yemiş gibi bir şey. Onlar çok iyi, yani oyundaki en iyi yiyecek kaynaklarından bir tanesi. Onları gördüğünüz zaman toplayın. Ve bunlar fazla bulunmuyor. Böyle topladıktan sonra birkaç gün daha sonra yetişmeye başlıyorlar. <coughs> Fazla sesli konuşuyorum. Çok fazla konuşuyorum. Evet, bir tane ağaç kökleyelim o zaman. Şunu al. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, normalde tüm itemler oyun başladığında açılmış olmaz. Böyle bir tane makine var. Bilim makinesi diye. Onu yapınca açılır itemler. Fakat bu teyzemiz çok bilgili bir tane teyze olduğu için, yani özelliği olduğu için, karakterimizin özelliği olduğu için bütün itemler açıldı. Ve çiçek toplayın çünkü akıl sağlığınızı yükseltmeniz lazım.
Çok iyi. Devam. Videoya şimdiden like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Şimdi abi bir dakika, topla topla topla, dur ya. Ha. Kuşlar şöyle seedler bırakıyor, onları toplayın, pişirip yerseniz. Fazla doyurmuyor fakat yine de böyle geçiriyor işte. Açlık, bu açlık barımız arkadaşlar, bu saat. Bu sarı gördüğünüz taraflar sabah oluyor. Yani oyunu size anlatıyorum, rehber amaçlı gibi bir şey olacak. Burası akşam, burası da gece. Geceleyin ateş kurmazsanız yani kısaca öldünüz. Akıl sağlığınız sıfırlanıyor ve akıl sağlığınız sıfırlanınca hayaletler geliyor ve size iki vuruşta alabiliyorlar. Hayaletler bir de ölmüyor. Ve arkadaşlar çok iyi bir şey bulduk. Ölünce bir daha doğacağımız bir tane sunak bulduk. Bunu direkt aktifleştireyim ben. Sinek sesleri. Evet, aktifleştirdik, artık ölünce bir daha doğabiliriz. Doğabiliriz. İlk bölümden bunu bulmamız muhteşem oldu. Taba basarak harita ekranımızı açıyoruz arkadaşlar. Nereye gittiysek oraların haritası gördüğünüz gibi gözüküyor. Berry'ler falan. O yüzden ilk günlerde hemen yerleşik hayata geçmeyin. Biraz haritayı açın. Haritayı daha doğrusu hem tam tamına açın. Ve hindi. Gel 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 bili bili bili. Gel. Arkadaşlar yere böyle beriyi bırakın. Biraz uzaklaşın. Hindi buraya doğru gelecektir. Gelirken kafasına şöyle iki tane indirin ve öldürün. Et çıktı gördüğünüz gibi. Etlerimizi alalım. Berileri de alalım. Yemişler yani. Ben Türkçe konuşayım. Oyunu Türkçe yama kurmadım. Çünkü bence kötü oluyor oyun Türkçe yamayla. Hadi. Tavşanlar. Ne oldu lan? Yanlış tuşa bastım, evet. Ekran değişti. Böyle daha iyi. Ve tezek. Oo, bufaloları bulduk arkadaşlar. Muhteşem, ilk bölümden çok güzel şeyler yaptık. Bu bufalolar arkadaşlar kışın kış şapkası yapılmalı. Onların tüyünü kesmeniz gerekiyor. Bu yola gideyim. Bufalolar çok iyi oldu. Man oraya bir şey bir şey. Oyun biraz kasıyor. Yani onun için özür dilerim. En azından Terraria kadar kasmıyor. Terraria çok kötü bir oyun. Yok la, güzel oyun. Çok güzel oyun da işte kasıyor. Kastığı için kötü bir oyun. Şimdi buralar böyle bir yer. Şu ağacı köklemek istiyorum. Ve gece olacak arkadaşlar şimdi. Saati gördüğünüz gibi ok işareti turuncu yerlere geliyor ve gece olmaya başladı diyor. Böyle bir şeyler falan diyor. Ya benim İngilizcem kötüdür. Yarın okullar açılıyor zaten ya. Gece oldu. Şimdi bunu hiç sıkıntı etmeyin arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi kadar toplayabilirsiniz. Fakat şu yani mavi yere gelene kadar toplayın. Bakalım ateş yakabiliyor muyum? Evet, yakabiliyorum. Şöyle yapayım. Arkadaşlar seçtiğiniz şeye tıklayın. Sonra mouse'un sol sağ kliğine tıklarsınız. İlk önce bunu sol klike seçiyoruz. Sağ kliğine tıklarsanız onun malzemeleri çantanızdan gitmiş olur ve malzemesiz şekilde onu hazırda bulundurmuş oluyorsunuz. Bu çok işe yarıyor. Şöyle çiçekleri falan toplayalım. Bunları toplayalım.
Havuçları toplamıyorum çünkü oyunda kış, yani gece gündüz döngüsü olduğu gibi mevsim döngüsü de var. Mevsim döngüsünde kışta açlıktan ölmemek için havuçlar hep öyle kalsın orada. Fakat berileri toplayacağım. Seninle köklemek istiyorum. Şöyle. Video 6 dakika olmuş. O zaman galiba her videoda bir gün oynayacağız veya iki günde oynayabiliriz. Hiç fark etmez. Fakat videolar 10 dakika veya 11 dakikayı geçmemesini istiyorum. Çünkü çok uzun sürede yükleniyor. Yani bu sıkıntı arkadaşlar. Yoksa can feda 20 dakika çekerim video. Abi burada yol var. Ben buraları geçtim galiba. Evet. Şu şekilde gidelim o zaman. Yolda daha hızlı yürürsünüz. Onu da şimdiden söyleyeyim. Bu şekilde evet beriler var yukarıda, galiba buraya hiç gelmemişiz. Evet. Berilerimizi toplayalım. Sonra ateşimizi kuralım. İlk geceyi atlatalım Allah'ın izniyle. İkinci gecenin yarı, yani ikinci günün yarılarında videoyu kapatabilirim. Hadi. Teyze ya çok iyi ya. Bu teyze karakterine bayılıyorum arkadaşlar. Ben teyze diyorum normalde şey kütüphaneci galiba. Kütüphaneci, evet kütüphaneci. Burada böyle bir şey var. Bu ne? Yok, boşluk. Hii. Bir şey bataklık bataklık arkadaşlar, bataklık. Oradan hemen kol çıkıp beni öldürebilir. O yüzden buraya yaklaşmayacağım. Ve gece oluyor. Nereye kur? Heh, kur. Kur. Hı, tamam. Evet, gördüğünüz gibi ateşimizi yaktık. Şöyle biraz yakınlaştırayım, zoom yapayım. Şuradaki ağacı keseceğim. Hiç güzel gözükmüyorsun. Gördüğünüz gibi gece oldu arkadaşlar. Etraf kararıyor ve şu ateşi biraz harlamam gerekiyor. Kozalakları, yani ağaçlardan çıkan kozalakları böyle ateşlere koyarsınız. Ve harlayabilirsiniz. Şimdi teyzem, senden ben bir tane kürek yapacağım. Kürekle de şunu alayım. Çok iyi. Bir tane backpack yapalım. Yani sırt çantası yapalım. Böyle biraz daha slotumuz olsun. Grass suit, rope. Bunlara hiç ihtiyacım yok şimdilik. Burada ne diyor? Şurada şey vardı galiba. Futbol helmet, evet. Bunun için makine yapmamız gerekiyor. Log suit. İki tane ip. Tamam. Zırh yapalım. Şöyle nereden ip burada yapılıyordu. Şurada refineden. Bir tane daha yapalım. Ve odundan zırhımız. Evet, yap. Arkadaşlar odundan zırh yaptık. Ben şöyle çantanın burasına koyuyorum zırhları. Çünkü zırhı takınca gördüğünüz gibi çanta gidiyor. Ve bu zırh acayip fena korumalı arkadaşlar. Çok iyi koruyor. Şöyle alayım da şunu. Evet, tamam.
Şöyle biraz ekranımızı. 9 dakika oldu ve sabah oluyor. Ben şimdiden videoyu kapatayım o zaman. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Serinin devamı kesinlikle gelecektir. Ne olursa olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ve sakın yemişleri toplamayı unutmayın.